Şimdi bu harekette çok fazla eklem aynı anda hareket ettiği için koordinasyon çok önemli. Barı tutuyorum, ayak bileklerim, dizlerim, kalçam, omzum, hemen hemen vücudumdaki bütün eklemler, bütün kaslar harekete dahil oluyor. Sıfırdan yukarı doğru yüksek bir ağırlığı kopartmaya çalışıyorum. Eğer ilk önce kalçan kalkarsa, sonra omuzların kalkarsa sıkıntı. İlk önce omuzların kalkarsa, sonra kalçan hareket ederse yine sıkıntı. Bunların hepsinin aynı anda hareket etmesi gerekiyor senin bu ağırlığı ağırlık merkezinde tutabilmen için. Yani ben barı yukarı dimdik kaldırmam gerekiyor. Böyle bir öne geriye es çizmemesi gerekiyor. Zaten yandan baktığında göreceksin. Hemen bir tekrar yapalım mesela. Geldik. Şu an ayaklarımı ayarladım. Kollarımı uzatıyorum aşağı doğru. Omuzlarımı hiçbir şekilde kaldırmıyorum bu şekilde. Bastırdım aşağı doğru, geriye doğru aldım. İndim, tuttum barı. Kollarımı uzun tutmaya çalışıyorum. Bak hiçbir şekilde bükmüyorum. Uzattım, bara uzanmaya çalıştım. Barın boşluğunu alıyorum. Bu önemli bir detay. Yani şu an ben burada atıyorum altmış kilo kaldırıyorsam on kiloyu şöyle bir kaldırıyorum. Bar kalkmıyor ama. Sadece on kiloyu hafifletiyorum bardan. Sonra düz pozisyonumu koruyorum. Yukarı doğru baktım. Omuzlarım geride ve barı büküyormuş gibi davranıyorum. Yani bükemesem bile bu gerginliği yaratıyorum. Dirseğimin sivri kısmı geriye doğru bakıyor. Sanki koltuk altlarımda böyle bir top sıkıştırıyormuşsun gibi düşün. Ya da işte portakal limon sıkıştırıyormuşsun gibi düşün, tamam mı? Burada böyle bir top var. Bunu böyle ezmeye çalışıyorum. Yani üst kolun kanat kaslarına mümkün olduğunca baskı yapıyor. Pozisyon bu. Sırt kaslarını harekete dahil etmenin en etkili yollarından bir tanesi bu. Sırt kaslarını aktif etmen gerekiyor çünkü ağırlığı kollarınla kaldırmaya çalışırsan kol kasların çok küçük bir kas. Yüksek kilolar kaldırmana izin vermez. Hatta işte çeşitli sakatlıkları görmüşsündür. Bisepsi kopan insanlar deadlift yaparken biceps çat diye buradan kopuyor. Neden? Biceps kasını harekete dahil ediyor. Biz bu hareketlerde küçük kas gruplarını mümkün olduğunca devre dışı bırakıyoruz. Bunu yaparken de ne yapıyorsun? Sen dirseğinin sivri kısmını geriye doğru döndürdüğünde ön kolunda, üst kolunda, omzunda, sırtında gerginlik oluşturduğunda bisepsin devre dışı kalmış oluyor. Kollarımı geriye ve aşağıya doğru alıyorum. Şu an sırt kaslarımı geriye, aşağıya doğru aldım. Sıkıştırdım iyice. Harekete dahil ediyorum. Ayaklarımın pozisyonunu ayarladım. Çömeldim. Tuttum barı. Bükecek gibi davranıyorum. Mümkün olduğunca sıkıyorum. Sanki böyle bir şeyi ezecekmişsin gibi düşün. Yumruklarının sert olması gerekiyor. Gevşek bir şekilde tutarak bu ağırlığı yerden kopartmanın imkanı yok. Bu ağırlık altmış kiloysa senin yetmiş kilo sıkman gerekiyor. Vücudundaki gerginliğin her zaman kaldırdığın ağırlıktan daha fazla olması gerekiyor. Özellikle ağır kilolar kaldırıyorken bu çok önemli.
Geldim, tuttum, büktüm barı. Sonra barın yaklaşık bir on kilosunu aldım diyelim. Yani bunu boşluğunu alıyorum. Zaten bak şu sesi duyuyorsun. Çok hafif yukarı kalkıyor bar. Bunu aldım. Nefes aldım. Kalçamı üst noktada kilitliyorum. Yani bunu tıpkı bir hip thrust yapıyormuş gibi düşün. Hip thrust hareketini nasıl yapıyoruz biz? Şu şekilde mesela bench'e yattın. Değil mi? Burada bir bench olduğunu varsay. Kalçamı yatay düzlemde üst gövdem yukarı doğru bakıyor. İttiriyorum. Tekrar esnetiyorum. İttiriyorum. Kalçamı her seferinde sıkıştırıyorum. Bar burada. Aynı hareketi dikey düzlemde yaptığımızı düşün. Yani ben bu pozisyonda da barı mümkün olduğunca ittirmem gerekiyor. Kalça kaslarımı sıkıştırmam gerekiyor. Hafif geriye doğru yaslanıyorum. Çok hafif. Yani deadlift'i şöyle yapanlar var. Hareketin üst noktasında böyle kalıyor. Kalça daha tam kilitlenmiyor mesela. Bu olması şart. Hatta powerlifting yarışmalarında bu pozisyona gelmeden deadlift'i tamamlamış saymıyorlar. Dizlerin bükük kalmayacak, kalçan bükük kalmayacak. Tamamıyla dimdik pozisyona gelmen gerekiyor. Bir diğer nokta kalça ve omzun koordineli hareket etmesi demiştik. Yani barın ağırlık merkezinde kalması için aşağı indiğimde kalçam ve omzum orantılı bir şekilde yukarı kalkıyor. Eğer ben bacaklarımdan çok fazla ittirip kollarımla biraz daha az çekersem bu Meksika dalgası oluşacak. Ya da kollarımla çok fazla çekip sonra bacaklarımla ittirmeye çalışırsam yine aynı şekilde bar ağırlık merkezinden kaymış olacak. yüzde elli bacaklarımla ittiriyorum, yüzde elli kollarımla çekiyorum. İkisini aynı anda yaptığımda bar ağırlık merkezinde kalıyor. O yüzden zaten bu kadar komplike ve çok pratik yapılması gereken bir hareket bu. Senin ideal pozisyona girmen için arka bacaklarının yeteri kadar esneklikte olması gerekiyor. Sopayla bu üç nokta pratiğini yap. Daha sonra barı biraz yerden yükseltebilirsin, biraz daha kolaylaştırabilirsin kendini. Bar yerine dumbbell'ları tercih edebilirsin. İki tane yüksek platform koydun mesela yanlara. Şurada gördüğün basamaklar gibi. Bunların üzerine dumbbell koydun, tuttun. Hareket açısını biraz daha kısaltmış oldun kendine. Bu şekilde beline binen stres de azalacaktır. Ya da bunu squat rack'te yapıyorsan bu barı biraz daha yükseltebilirsin. Yandaki güvenlik barlarının üzerine koyabilirsin. Yerden yükseldiği için yine hareket açın kısalacaktır. Bu şekilde deadlift'te pratik yapabilirsin. Hareket açın genişledikçe daha da aşağı inebilirsin. Bunu daha da zorlaştırmak isteyen ileri seviye arkadaşlar için de ayaklarını yükseltebilirsin. Mesela ben yüksek bir platforma bastığımı düşün. Hemen bu basamaklardan yine örnek verecek olursam.
Ne oldu? Ben şu an daha derine inmek zor durumunda kaldım deadlift'te. Ama bunda kaldıracağın ağırlığın ciddi anlamda azalması gerekiyor. Tuttum buradan. Aynı şekilde kalktım, iniyorum. Ne oldu? Arka bacaklarımdaki gerginlik çok daha fazla arttı. İleri seviye zorlaştırmak için, kolaylaştırmak için tam tersini yapıyorsun. Bunları yükseltiyorsun kendine. Değil mi? İki taraf için de yaptığımı düşün bunu. Aynı bar da olabilir, dumbbell da olabilir. Hiç fark etmez. Buradan kaldırıyorum. Hareket açısını kısaltıyorum.